Alsancak Mustafa Hidayet Çağlar Stadında Göçmenköy seni unutmayacağız Serman Başkan diyor. Şakir Azizoğlu, Emre Çevikdal, Ahmet Genç, Serkan Özdenkçi, Hakem Dörtlüsü Bekir Aktaş, Sağ Komiseri ve Alsancak Yeşilova Göçmenköy'ü ağırlıyor. Yeşil formayla Alsancak Yeşilova. Hücumda olan taraf. Ara pası, ceza sahası, top direkten dönüyor. Cemal Yaşın sesle gole çok yaklaştılar. Mustafa Salk ortalıyor. Fatih vuruyor. Kalesinde Ozan Moroğlu başarılı. Bu kez konuk ekip yükleniyor. Ceza sahası içi. Ortaya kafa, akıl almaz gol kaçıyor. Müthiş kaçtı. Göçmenköy'ün gole yaklaştığı anlardan biriydi. Ara pası. Arda içeri kat etti. Sert vuruş ve gol. Debito, dakika 28. Quentin Debito'nun golüyle Göçmenköy deplasmanda 1-0 önde. Gökhan Sarıoğlu kalesinde çaresiz kalıyor Kemal Molla. Kaptan üzgün. Kemal çıkıyor. Kale boş, şans farkla dışarı gitti. Kemal Molla. Orta içeriye. Yaşanan karambol. Sert vuruş. Kalesinde mükemmel kurtarıyor Ozan Moroğlu. Fatih Parlak vurdu. Kaptırılan top. Mbao. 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 39. Mbao. Kemal Molla çaresiz kalıyor. Sena. Kafayla indirilen top. Vakkas'tan Laval. Müthiş bir gol atıyor. Emmanuel Laval 42'de farkı 1'e indiriyor. 18 yaşındaki genç çok klas bir gol atıyor. Gelişine harika vuruyor. Yine yükleniyor Göçmenköy, yanağlarda kaldı top. Memduh Gökhan'a bırakıyor. Gökhan yerde, karar penaltı. Memduh Gökhan paslaşması penaltı getiriyor. Memduh sonradan oyuna girmişti. İşte top böyle boşta kalıyor. Ve penaltı. Gökhan'a yapılan bu hareket. İtirazlar var. Sarı kart gören isim Debito.
Mecdi direniş. Dönen top ve gol. Mecdi önce kaleciye takılıyor, sonra takibiyle ödülünü alıyor. 2-2. Sağ ayak olmuyor, sol ayak gol. Laval. Memduh. İkinci yarıya hareket getiriyor. Top dışarıda. Kafalardan seken top Arda Karacan. Pası içeriye. Ceza sahası içi. Sert vuruş. Kemal Molla. Memduh. Burada penaltı beklentisi var. Laval. Faul yapıyor. Hakem avantaja bırakıyor. Aşırtma vuruş dışarı çıkıyor. Laval. Laval. Laval top dışarıda. Laval gole çok yaklaşıyor. Arzulu istekli bir Laval var. Laval yine faul yaptı. Hakem devam dedi. Derinlemesine gönderilen top oyunu durduruyor. Laval'ı yanına çağırıyor. Sarı kart gösterecek Laval'a. Mustafa Salk başta olmak üzere Alsancak Yeşilovalıların itirazları var. Sena da oraya geliyor. Vakkas da orada. Ve Salk bu tartışmadan sarı kartla nasibini alıyor. Cemal Yaşınses <laughs> polise çarpıyor. Polis bir nefessiz kaldı. Orta ceza sahası içerisine kafalardan sekti. Yaşınses bıraktı. Mecdi vurdu dışarı. Direniş. Free kick. Laval sert vurdu, dışarı gönderdi. Günün önemli ismiydi. Köşe vuruşu sonuç getirmedi. İlerleyen dakikalar gol getirmiyor ve maç 2-2 sona eriyor. İki taraf bir puanla sahadan ayrılıyor.